Her şeyi söyledi. Allah Allah ya. Demek ki hak ediyoruz değil mi? Ya gidin ya gidin tabii. Evet oyu kullanmayın siz. Depremzedelere zaten yardım etmek sizin şeyiniz yok. Evet. Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler. Et... Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bırakın, bırakın muhatap almaya değmez. Oy çokluğuyla kabul edilmiştir. M H P'li arkadaşlarımızın, M H P'li aylaksız, bana aylaksız diyemezsin.
Bana
Bana aylaksız diyemez. Haddini bilsin. Haddini bilsin. Evet. Arkadaşlar oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Milliyetçi Hareket Partili arkadaşlarımın oyunu göremedim. Pislik mi? Pislik miyim ben? Hacer Hanım, bu laflar sana çok yakışıyor.
Siz
Çekimsel oy kullanıyorsunuz. AK Partili üyelerin ret oylarıyla, oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Hayırlı olsun depremzedelerimize. Toplantıyı kapatıyorum.